Kelimelerin anlamı dünden yitik. Ateş kızılı, nemli gözler veda havasında. Doğrusu olmayan bir yol ayrımı. Her seçim diğerinden daha yanlış. Kapı aralığından sızan tozlu loş ışık. Sahipsiz izlere bulanık feri sönmüş masa lambası. Çekingen titrek parmaklar itaatsiz. Yere atılmış birkaç yırtık buruşuk kağıt. Kurşun kalemin ucu kırık çalakalem veda notundan terk edilmiş. Şarap da tutmuyor bugün. Sessizlik çığlığa kesmiş. Cam, çerçeve, kadeh parçalıyor. Duvarlar sarılıp vedalaşıyor. Bir nefeslik boşluk kalmış tavanda. Telaş içinde eziliyor kırık dökük eşyalar. Renkler birbirine akarak beyaza varıyor. Kaç yudum şarap daha sığar zamana? Kaç yıl geçer ki an içinde? Yıllardan kırpılmış saniyeler dar. Yaprak dökümü artık. Mevsim tarumar.